Kötü olay bu. <laughs> Bayağı kötü olay. Mitolojide vakvak ağacı diye bir ağaç var. Ağacın meyvesi insan veriyormuş. Mitolojik ya. Uydurma yani. Örnek veriyorum. Ağaçta baktınız 5 yaşında çocuk var böyle sarı mavi gözlü falan. Anam ne güzel çocukmuş diyorsunuz. Koparıyorsunuz, ondan sonra sizin çocuğunuz oluyor. Oradan devam ediyor. Ya da bir baktınız anam çocuk sarışın, mavi gözlü, Kıvanç Tatlıtuğ gibi eleman Behlül. Direkt Behlül. Ne yapıyorsunuz onu? Koparıyorsunuz, aha diyorsunuz. Benim manita bundan sonra bu diyorsunuz. Ya da bir bakıyorsunuz yenge Angelina Jolie gibi. Oo diyorsunuz. Gel kardeşim diyoruz. Yengeyi bu şekilde ağaçtan topluyoruz. Mitolojik bir ağaç bu. Meyvesi insan veriyormuş. Çınar ağaçlarına insanlar asılınca sanki çınar ağacının meyvesi insan veriyormuş gibi bir görüntü ortaya çıkmış. Ondan dolayı olaya vakvak olayı denmiş. Vakvak ağacından esinlenerek. Evet, peki şimdi ben size bir şey soracağım. Sorum şu. Örnek veriyorum arkadaşlar. Siz insanları bir yerde asılı olarak böyle asıldığını görseniz. Yani bir ağaca asılmış adam. Sultanahmet'te bir baktınız insanlar ağaca asılı. Ne yapacaksınız? Gülşen gibi gidip de. Sanatçı gerçekten çok somut çalışmış. Harika, harika. Bunu yapan tamamen bir deha. Kesinlikle bir deha. Anlayamıyorum nasıl bir akıl falan. Mı dersiniz yoksa ürperir misiniz bir anda? Tırs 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 değil mi?
Ürpeririz.
Direkt.